Arkadaşlar yepyeni bir videodan herkese selamlar. Bugün beraberce e, B M W'yi yıkayacağız arkadaşlar. B M W beş yirmi i'mizi yıkayacağız. E, daha önce Polo ile ilgili e, birçok video yıkama ile ilgili, testle ilgili video gerçekleştirmiştim. Bu seriye yeni başladık daha. E, ilk olarak araçla ilgili bir test videosu çekmiştik. Şimdi yıkama alanına gidiyoruz. Araç zaten çok fazla kirli değil. Sürekli e, otoparkta duran bir araç, bakımlı bir araç. Şimdi biz beraber e, herhangi bir fırça kullanmadan ya da sünger kullanmadan aracın temizliğini yapacağız. Şimdi gelin beraber yıkama alanına gidelim. Arkadaşlar şimdi yıkama alanına geldik. Araç şurada. E, videonun başında da belirttiğim gibi önce dıştan bir yıkayacağız. Ancak e, herhangi bir köpük falan kullanmayacağız. Malzeme olarak da yine Polo'daki ürünleri buraya getirdim. Kendinde olan ürünler de zaten şurada. Birkaç bir şeyler var. E, şimdi bu yıkamadan sonra Gyeon'u kullanacağız bu arada. Gyeon wet coat hızlı cilayı kullanacağız. Şöyle gösterebilirim size. Bu bayağı iyi. Memnunum bu üründen. Önce jant yıkamayla başlayacağız. Sonra şu pompanın içerisine Polo'yu yıkarken bir video çekmiştim arkadaşlar. O videoyu izlemeyenler izlesin. Yine aynı şekilde köpük dolduracağız. Evet, şimdi arabayı yıkama alanına soktuk. Gördüğünüz kadar kirli araç. Bilmiyorum videoda belli oluyor mu? Şuralar falan hep el izi. Çok üzerine dokunmayalım ki çizik oluşmasın, fare yapmasın. Şurada bir izimiz var. Geçen çıkarırken görmüştük bunu da zaten. Ee, sıvı arasından akan bir kirli. Araç dıştan baktığımız zaman çok fazla kirli. Tavan biraz berbat. Toz yani. Şöyle görebilirsiniz. Ee, şimdi Autoglym'in Polar Blast ürününü kullanacağım. Daha önceki videolarımı izlemeyen arkadaşlar varsa Polo'yu yıkamıştık yazlıkta. Oradan bakabilirler. Ee, önce jantları temizleyeceğim. Daha sonra arabanın kabasını alacağım. Sonra da Polar Blast'ı şurada az önce gösterdiğim şişeye doldurdum. Hazır zaten. Onunla uygulayacağım. Muhtemelen bundan iki kez uygulamam gerekecek. Hadi şimdi beraber jantlardan başlayalım. Bu arada söylemeyi unuttum. Arabanın gördüğünüz gibi lastikleri tertemiz. Hani herhangi bir e, tozlanma vesaire olmamış şöyle gördüğünüz gibi. Bunun sebebi de e, Meguiar's'ın bir lastik parlatıcısını almıştım. Orada yazlıkta kullandım. Sonra araba yaklaşık iki üç aydır yatma, yatış pozisyonunda. E, bu üzerinde kalmasına rağmen hala parlaklığını kaybetmemiş. Bunu da size göstermek istedim.
Jantları güzelce yıkadık. Yalnız basınçlı suyla yıkayamadık. Şöyle bir şeyle yıkadık. Ee, burada suyla ilgili problem var. Yan tarafa geçeceğim. Ee, ürün üzerinde kurumasın diye e, su tuttum. Şimdi hemen yan tarafa geçip basınçlı suyla kalan kısımlarını temizleyeceğim. Şimdi sıra köpüğe geldi. Araç zaten baya baya temizlendi ama biz yine de her ihtimale karşı köpüğü de sıkalım. Çünkü ne olur ne olmaz bir şey kalmış olabilir. Şöyle tavanla başlayalım. Su kabarcıklarını görüyorsunuz arkadaşlar. Daha önce de Gyeon'un wet coat'uyla yapmıştık. Hala etkisi gördüğünüz gibi camlarda her yerde gözüküyor. Biz tekrar amaçlı e, hızlı cilamızı tekrar kullanacağız. Şuradan başlayalım. Arkadaşlar neden bu ürünü kullanıyorsun diye sorarsanız e, Polar Blast'ta. Polar Blast hem e, kaba kirini atmak için e, kullanılan bir ürün. Tabi e, benim gibi suyu tuttuktan sonra değil de kaba haliyle herhangi bir su tutmadan e, yapmak için. Ben hani temiz olsun diye bu şekilde tam tersi bir işlem yaptım. İki, e, aracınızda eğer bir seramik vesaire varsa bu kullandığım ürün P H değeri sıfır olan bir değer. Yani içerisinde kostik ya da asit herhangi bir madde içermediği için aracınıza zarar da vermiyor. Neyse ben kaldığım yerden devam edeyim. Şöyle görebilirsiniz, hani köpüren bir ürün değil ama etkisi baya baya iyi. Ben daha önce de denemiştim.
Köpüğe attım şu anda. Ee, bir, şöyle bir şişe yetti. Kirlerde gördüğünüz gibi şurada baya baya akıyor. Keza şuralarda da var. Yani bir şişe işimizi gördü. Şimdi hızlıca aracı durulayacağım. Ürünün etkisini bir de size şöyle göstereyim. Kaputu gözü görüyorsunuz. Hemen dalga dalga oldu. Arkadaşlar arabayı bitirdim. Şu şekilde. Jilet gibi oldu valla. Hızlı cila ile beraber aracın parlaklığı daha da arttı. Ee, jantları yıkadım, sildim. Bu arada jantların e, sildikten sonra lastik parlatıcısı olarak Velcar'ın bir ürünü var. Sadece inceden üzerinden geçtim arkadaşlar. Eski Meguiar's'ın Endurance Tire Gel olması lazım. O ürünün de zaten e, üzerinde olduğu için çok uğraşmama gerek kalmadı. Ufak bir tur dönmemle e, lastikler parladı tekrar. Bence görüntü güzel. Memnunuz. Sevdik yine bu işi. E, bugünkü videomuz birazcık kısa oldu diğer videolara göre. Ancak devamı gelecek. Araç çok kirli olmadığı için fazla e, uğraşmamı gerektirecek bir durum olmadı. Bu yüzden e, video birazcık daha kısa oldu. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. E, bu arada kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.